Merhaba arkadaşlar, ben Burkay. Abuk Sabuk Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben bu map'i bayağıdır oynuyorum arkadaşımla ama arkadaşım şimdilik yok. 2 yıllık bir map. Ben üst katım yandı. Normalde alt katı kullanmıyordum. Bayağı bir oda açtım. İşte böyle. İşte eşyalarım var. Hepsini daha hiçbirini kullanmadım. Böyle işte arkadaşlar. O zaman size ben Crafting Guide'ım hangisindeydi? Bu Crafting Guide'ım yukarıdaki chest, orası da yanmıştı. Ah, ben Crafting Guide yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Crafting Guide yaptım. Bakalım. Size yaparken çektiğim zorlukları göstereyim. Mesela Iron Man'in bütün almıyorum yoksa kendini. Ha, almış. Mesela şu Paxel'i yaparken bunları bulmak. Bunları çok zor. Feci zor. Bir warp, bir ingot. Ingotlar da bayağı, bayağı bir zor çıkıyor. Biliyorsanız halimi. Bir de en zorlandığım neydi? Şu. Hele şunu yaparken, bunu vurarken inanılmaz zorlandım. Çok zor. End'e en az bir 10 kere gitmişliğim vardır. Ama artık buradayız. Yani artık yaptık. Yani. Bakalım benim yapamadığım ne vardı? Şu çantadan bir tane daha yapacağız. Ya kardeşim ya, ne yapıyorsun ya? Of, kardeşim yapıyor ya. Devam edelim.
Ben eşyalarımızı buluyorum. Mesela chest'ime bakacağım, size göstermem, özür dilerim ama size göstermem. Evet arkadaşlar, geri döndüm. İki tane yaptım. Big Black Pack ve Workbench. Bunlar şimdi Workbench hem saklı tutabileceğiz hem de üretim yapabileceğiz. Yani çok kullanışlı. Bu da normal. Bu da çok ama çok çok büyük. Ben bu arada bunları chest'ime koyayım. Boş chest yok mu hiç? En boşu sensin. Şimdi en sevdiğim hareketlerden birini deneyeceğim. Home coming yazıyor bana. İşte benim yak. Ne olmuş? Videoyu koyma ama o bizim diğer videomuz diyor. Ben bu videoyu koyacağım. Yani size en zevklendiğim şeyi göstereceğim. Superman'in şeylerini alıyoruz. Yiyoruz. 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 Aa! Amigo. En sevdiğim özelliği de uçabilmesi. Uhu. Tabi burası küçük olduğu için burada biraz uçmak. Hadi. Hızlı. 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 Hızlı zaten ben hızlıyım. Amigo. Havalan. Havalan. Bak, creative'de değilim. Havalanıyorum. Havalanıyorum. Üstten ev de çok güzel gözükmüyor. Amigo. Superman. Superman. In the woman of Superman. Iron Golem. What the Iron Golem? Evimize, evimize, evimize. Bakın hiçbir şey de yapmıyorum. Uçuyorum resmen. Ben buradan giriş mi yapmışım? Aa! Burada bir yerdeydi. Ev neyin altındaydı? Bir şey aman.
Kazacak bir şeyim de yok ki. Aha, evin yanında doğdum. Buradan da ev çok güzel gözükmüyor. Amigo. Hadi hadi. Böyle fail denemesiyle yapmaya çalışıyorum. Eve geri Aaaa! Fail. Bundan sonraki bölümde daha fazla işte Tinker Construct falan indirmiş olacağım. Eve girmem lazım benim. Eve. Aman üstümdekileri niye çıkarmıyorum? Vay be, hiç kirlenmemiş. Ya evin yanı hep şaşırıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu benim ilk videomdu. Gelecek bölümde daha maceralı şeyler yapacağız. İşte makine, her şey yapacağız. Bu ilk videomdu. İkinci videoda görüşürüz. Görüşürüz.